Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü sorumuza baktığımızda bir karışım problemi sorusu. Karışım problemlerinde çok kolay yöntemler var tabii. Onlardan bir tanesini öğreneceğiz. Tuz oranı %60 olan 10 gram tuzlu su karışımı demiş. Bakıyorum hemen. Tuz oranı %60'mış. Karışım 10 grammış. Hemen ben burada karıştırılacak kadar kap çizeceğim. Yani kaç tane karışım karıştırılıyorsa o kadar kap çiziyorum. Şimdi bir tane kabımı çizdim ben şöyle. Neymiş? %60'mış karışımda tuz oranı. İçine yazabilirsiniz arkadaşlar. %60 tuz varmış. Anlaştık mı? İçine %60 diye yazdık. Aşağıya da karışımın miktarını yazıyoruz. Ne kadarmış? 10 grammış. Devam ediyorum. Okuyalım. Tuz oranı %40 olan 10 gram tuzlu su karışımı demiş. Tuz oranı bu sefer %40'mış. Yüzde kaç? %40 içine yazdım. Ne kadarmış? 10 grammış. Bu iki tane tuzlu su karışımı karıştırılıyormuş arkadaşlar. Karıştırıldığı zaman ortaya çıkan karışımın su oranını sormuş. Biz tuz oranı bulursak su oranı da bulabiliriz diyebiliriz. Şimdi içine tuz oranları yazdığım için burada da tuz oranını yazıyorum. Ama tuz oranı belli değil. Tuz oranı %x olsun. Yani iki tane tuzlu su karışımı karıştırılacak. Ortaya yeni bir karışım çıkıyor. Yeni karışımın tuz oranı %x olsun dedim. Toplamda 10, 10, 20 gramlık bir karışım elde etmiş oldum. Tek yapmam gereken çok basit bir 4 işlem. Yüzde ile karışım miktarı çarpılır. Yani 60 çarpı 10 artı yüzde ile karışım miktarı çarpılır. 40 çarpı 10 eşittir x çarpı 20. Ne kadar kolay, görüyor musun? 600 geldi buradan. Yani şöyle yapabilirim ben hemen. 600 geldi. Burada 400 var. Bunlar toplanınca neye eşitmiş? 20x eşitmiş. Buradan 1000 eşittir 20x. X'i de sen buradan 50 olarak bulabilirsin. Ne oldu? 20 ile 1000 sadeleşti. Şimdi x neydi? Yeni oluşan karışımın nesiydi? Tuz yüzdesiydi. Şimdi karışımda %50 ne varmış? Tuz varmış. Bize yeni karışımın su oranı sorulmuş. Bak dikkat et. Su oranı sorulmuş. O zaman su oranı da nedir? Bu karışımın %50'si tuzsa %50'si de sudur arkadaşlar. Su yüzdesi, su oranı %50'dir diyoruz. Bir sonraki soruda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.